Evet, merhabalar. Yine bir balık avından merhabalar tekrardan. Bugün yine balığa çıkacağız. Her zamanki gibi hazırlıklarımızı yapalım. Olmazsa alalım malzemeleri. Yine sarı kanat, lüfer, çinekop tutmak istiyoruz. Bakalım tutabilirsek. Önce kürekleri şuraya yerleştirelim. Kahvaltı da yapacağız. Tekne de yapacağız büyük ihtimal. Kahvaltı da yok yok. Her şey var. Bir kuş sütü eksik. Motoru. Ne oldu?
Götürüyor.
Şu benzini alayım ben. Şurada bir kurşun var.
Kız da
Kahvaltılıkları getiriyorum o zaman.
he?
Getiriyorum o zaman.
Neyi?
Kahvaltılıkları.
Bence alalım ya. Belki
Tamam alalım ya, ne olur ne olmaz.
Gelmeme gerek yok.
Yok gerek yok, getiririm ben şimdi hepsini. Normalde kıyıya çıkacaktık kahvaltı için. Kahvaltılıklar arabada. Ama karşıya geçebiliriz. Körfez'in karşıya. Oraya geçersek şimdi oradan gel kıyıya çık. Bir sürü zaman kaybı. Hiç gerek yok. Denizde de çok dalga yok bugün. Öyle görünüyor şeyde. Rüzgar verilerinde. Çok dalga olmayınca teknede rahat kahvaltı yapabiliriz. Şimdi şunları ben bir ayarlayayım. Umarım güzel bir av olur. Balık gelmeyince hiç sarmıyor çünkü.
Abi benzin hortumu almam lazım depoda. Anahtarı çantaya koydum. Arabanın kolunda mı yoksa ya?
ne?
Benzin hortumu.
Yok ya, bize koydum ya.
Şeyin anahtar nerede?
Çantaya koydum geriye.
Ha.
Yükledin mi onu?
Hadi tutun. Gönderiyoruz.
Zaten dayı frene geç. Frene.
İpi tut, ipi tut. Ha, tamam, boş ver.
Tamam ipi. İp ben de gelsin.
Lan nereye gittin? Oo! Beni attınız. Oo! Bin bin.
Dur bir marşa bastım, bineceğim. Haydi gidebiliriz.
Bugün çok değişik bir montla geldim. Teknede mi üşüyorsunuz? Çözümü çok belli. Hemen buradan powerbank'i takıyorsunuz. Şöyle.
Yandaki lambalar yanmıyor değil mi?
Isıtmalı mont. Açıyoruz. Şu an ısıtmada. Şu an çalışmıyor. Şu an soğutmada.
Allah Allah.
Evet. Ceyranlı battaniye gibi bunu buraya koyuyoruz. Bakalım performansını göreceğim denizde.
Lambalar yanıyor mu?
Yanıyor.
İlk iki.
Şimdi
İlk iki düğme.
Şimdi bir daha bak.
Yanıyor.
Başladı bir ısınmaya şimdiden.
Evet.
Yanıyoruz.
Yanıyorsun Fuat abi!
Hem de Çırağan Sarayı gibi. <laughs>
Şöyle.
Deniz güzel, hava güzel. Evet, Oğuzhan almış. Geliyor. İstersen sola doğru dön.
Yakop lan o.
Lan arkadaş küçükmüş ya. Al içeri de at gitsin. Isıtmalı montum çalışıyor. Şimdi %100'le çıkmıştık. Bakayım şarjı kaç olmuş. Powerbank'in şarjı
Şarj olmuyor mu?
88 kalmış. Çok yakıyor ya. 10 binlikle geldim.
Şeye de takabilirsin. Bir ek kabloyu uzatıp tekneye de bağlayabilirsin kendini.
%100. Neyse tekneden şarj edebiliyoruz sonuçta. Şeyi doldurabiliyoruz powerbank'i. Ya da montu da direkt bağlayabilirim. USB girişi var sonuçta.
Bence montu direkt bağla, bırak.
Kablonun geçtiği yerler güzel ısıtıyor. Şiddetle tavsiye ederim herkese.
Helal ister.
İsto geldi, isto.
Kıyıya gele gele duruyor.
Bir isto. İşte doğdu güneşim. Bu güneş denize vurunca balığın gelmesi lazım. Birbirinizin üstüne atmadınız inşallah. Denizde çok kolyoz var. Küçük palamutun minnağı bir şey, öyle bir şey bir balık. O varken bizim sarı kanat tutmamız çok zor. Çünkü canlı yemi var balığın. Ama yine de deniyoruz. Yılmadan. Bu adam kaçta kalktı bunun için?
İki de okey masasından kalktı.
Aynen o gece de yendik. Tarihte bir ilk kayıtlara geçsin.
Yendiler bunlar.
Yıllar sonra ilk defa yendik.
Bunun bir de ortisi vardı. Şu an yatıyor evde. O
Ne çekiyor?
Tek balık.
da balığa gelecekti.
İstavrit. Hiç alakası olmayan bir şey çekiyorum.
Buna bile istavrit geliyorsa
Yani bak burası karma karışık oldu.
Yoldan geçerken aynen istavriti atsak var ya,
Ortalık darmadağın.
yarım saatte livarı doldururuz. Martılar tepede uçuyor.
Artık en son çare ona bakacağız.
Dönüyorlar.
Adamlar alıyorlar. Nasıl alıyorlar?
İnanmıyorum ben onlara ya. Gelmediler ha, orada bekliyorlar ha.
Biz niye alamıyoruz?
Kolyozlar, istavritler yarım yarım geliyor. Nerede bu ya?
Hiç.
Kırlangıç gibi.
Gene mi ya?
O zaman yavaş çek kırlangıç geliyorsa. Tık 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 yapıyor mu?
Ya ucunda.
Ucundadır la o.
Ufak bir şey ya.
Dipten mi aldı?
Orta su.
Kırlan şey yok. Çinekop ya lan.
Allah cezanı.
Manyak. Ay senin elle senin canını verme.
Ya arkadaş ya.
Ya.
40 yılın başı bir çinekop geldi onda.
Zaten belliydi çekmeden.
Vurdurup boşaltmasın. Vurdurup boşalttı. Anlamadım ki bir şey.
Boş mu?
Ne o?
Ne olacak? İstavrit. <laughs> Dedim ya, vuruşundan belli.
İstavrite döndük.
İstavrit koyacağız.
Kayıtta mısın?
Ne denk gelirse.
Aynen. Şu da kolyoz. At. Skolyoz. Skolyozu da at. <clears throat> Bayağı tekne var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 8. 8 tekne. Sahil güvenlik de geçti az önce. Ama yasak bölgede değildik.
Tüp de var, tava da var.
Nasıl olabilir ya?
Yağ yok sadece.
Hadi be.
Ya yok.
Hadi be.
<laughs>
Bu havada onu görüyor.
Ya yarasın ya.
Vallahi.
Motor yağı katalım şuradan iki zaman. Abi diyor sen Super Mario'nun tarifini söylüyorsun diyor. Motor yağı katıyordu diyor.
Ne oldu, gelmedi şimdi.
Bende var. Ama bir tane. Gözü var mı?
Daha hızlı geliyordu ya. Çok karışık geliyor balık. Bir çok iri, bir çok küçük.
Aşağı inip bakacağım en sonunda ne olduğunu.
Aşağı demek ki aşağısı karışık.
Aşağıda olay bayağı karışık.
Aşağısı şimdi karışık ızgara gibi.
Yalan.
Lüfer ne yiyeceğini şaşırdı.
O da bir bolluk var.
Bir oraya saldırıyor, bir buraya saldırıyor. Hiç Yunus yok yalnız. Adamda sonar var. Bizim gibi şey gitmiyor ya.
Bu muymuş da aksiyon?
Çektiniz mi?
Dur çekeceğim. Benimkinde de balık var. Kamışın sesi bile değişti.
O ne be?
Motorun.
Ne geliyor?
Stavrit ne gelecek?
O nasıl istavrit ya?
Dolu herhalde ya. İri kolyoz da olabilir.
Bu iri.
Oha.
Zangı çaldı.
Lan nereden çıktın sen ya? Seni mi bekliyorduk biz? Dur lan dur lan dur lan. Şurayı çözersin.
Yine
Hiçbir şey vurmuyor ya.
Ne oldu?
iri istavrit.
Vurmuyor, vurmuyor Hüseyin.
Yani buranın balığı da iri ya.
İlk bir sefer bir tane sarı kanat aldım. Bir tane.
Karışık ya karışık.
Ondan sonra bir tane çinekop biraz verdim.
O küçük. Öbürü iri.
Çinekop daha büyümemiş. Ya dışarıdan balık girmiyor buraya ya. Buranın balığı bunlar.
Bu semtin balıkları. Bunlar buraya dışarıdan Dilovası ya, burası sıkıntılı.
Yok abi baksana bu kadar canlı yemin içinde.
Almıyorlar. Haydi skolyoz. Balık ters geldi.
Yok yok değiştireceğiz çok az.
Bu balık böyle ters gelince diyorsun ki aa, deve gibi bir şey çekiyorum diyorsun.
Fazla bak. Plastik kutu ne tarafta gitti mi?
Senin çaparın knockout. Oğuzhan kendini tuttu. Ayakkabıdan.
Tamam.
İğneden kurtarmaya çalışıyor şu an kendini.
Bence var ya gidiyor şimdi. Lan o
Ne fakir ol ne fukara, yak bir sigara. Bak pakete bak, paketi kes. Ya bu pakette nerede bulamazsınız. Olsun yine karlısın. Kaç para oldu?
Ben 88 liradan aldım. 100 lira oldu. Toplamda 6 karton. 60 paket.
Niye bizdekilerde garip garip fotoğraflar var, bunlarda yok?
Baya fotoğrafları görünce sigarayı bırakacağız.
gene izmarit ya. Onu sal.
Az önce bundan bir küçüğü daha gelmişti, onu da salmıştım. Bu izmarit. Attık gitti suya.
Etti mi? Niye tak oğlum İsmet?
Bu da isto.
Sakın. Gidiyoruz.
Gidelim.
Oldu.
Adam önce iş güvenliği diyor. İş güvenliği ayakkabılarını giymiş. Nerede senin şey başlığın?
Baret mi?
Baretin nerede?
Baret.
Baretsiz gelirsen tabii balık tutamazsın. Şu an ortalardayız bayağı. En dibe attım. Şimdi bakalım ne gelecek. Bakıyoruz, oynadı. Oynar omuz başların oldu resmen. Bir kere tırt yaptı. Evet, var bir şeyler. Sende de var bir şeyler diyor ya. Oğuzhan'a dedim sucuklu yumurta var dedim, hemen karnı acıktı. Totoşluk yapıyor bu çapariler sana.
Yuvarlak birinden bulduğunu çevire çevire ucunu tutacaksın, açacaksın onu.
Vay yavrum, vay yavrum, vay. Demet ablam <laughs> hoş geldin. Bak gördün. Dibe kadar gideceksin ya.
Şuranın balıklar ince ya. Baksana.
Karışık ya. Bu ince, şuradaki büyük.
Acaba daha mı dibe inmek lazım?
Ben en dibe oturdum. Yatırdım, çektim sonra. Ve yine sarıyorum. Denizin kalbinden geliyor bu balıklar. Ha, bunlar da çok ağır ya. Haydi oğlum. Dur şunları alayım da. Baksana parladı.
Hı.
Parladı. <clears throat> Şunlar var.
Ha?
Bunlar kankiler gelmiş.
Bunlar nasıl becermiş lan bu?
Etiketlemek istediğin kankini etiketle.
İğne gitti.
Yine ağzında mı kaldı?
Buradan ucu.
Ya buradan vereyim bir iğne bağla.
Boş ver ya, bunlarla tutarız. Hem ağzından hem kuyruğundan. Evet, gidebiliriz. Geldi deve gibi istavrit.
Diğerine yaklaş. Oha, o ne lan? İşte irilerini bulduk bak balıkların, görüyor musun?
Yeah! Şş, gördün mü Oğuzhan?
Vay.
Çok güzel be. Yemliğe gelmiş.
Nasıl değil mi? Havadan boşuna burada değil.
Yok.
Hadi sallayın.
Dibe mi yaptın abi?
Saldım gitti aynen. Dibe kadar git. İşte o.
Ya yarım saat öyle tutak yeter ya.
Ha?
Böyle yarım saat iri balık alak yeter.
Yavrum benim be. Uç oraya. Her boyu var. Her fırıldak var bunlarda.
Geliyor.
Geliyor mu? Lan bu ne oğlum ya? Benim tuttuğum bir tane balık bunların hepsine bedel.
Ayda yılda bir tane tuttuğum da geri geldi.
Şöyle bir öne alalım. Koçum benim be.
Nerede buldum onları ya?
Aa,
Yuh. Harbiden.
TV'de ilk ve tek.
bir değil, iki değil, üç değil, tam dört değil.
5 tane.
Beş kavanoz. Yatır da alayım bunları.
Bunların hepsini martılara vereceğim. Şöyle kurşunu ben alayım önce.
Al kurşunu.
Gene kayboldu. Ayarı yok.
En dibe, o kadar dibe gitmeyecektik. Çok ileri gittik bu sefer.
Oo, ciğerini sök.
Lan martılar atacaktık ya. Öne doğru at gitsin. Aynen at oraya dursun.
Yatır.
Allah Allah.
Yunuslar aldı götürdü. Bakayım satamadan getirecek mi? İğneler batmaz.
Burada sonar var.
Sonar.
Arkamızdaki bunların hepsinde sonar var.
Demek ki balık burada.
Yani en azından bir tanesi güzel bunun ama hangisi bilmiyorum. Hangisi güzel?
En altta, en altta. Yo.
Yok lan, hiçbiri de güzel değil.
Ters geldi, belki sonra düzeldi balık.
Ne bileyim.
Ondan herhalde.
Allah Allah.
Seni bilmiyorum da bende var. Oo.
O dedi.
Oo.
Ben de öyle dedim. Oo dedim ama.
Yok bu al. Ha bıraktı.
Ha, ne oldu? Evet.
Sar sar sar.
Geldi mi?
Yok ki bir şey yok. Bıraktı.
Ben de öyle dedim işte. Oo dedim ama kenara çıkınca Şahin izmarit getiriyor. Yemlak yok, izmarit alam yok. Yemsiz izmarit geliyor. Nasıl oluyor bu iş ya?
O ne?
Resmen küfür etti adam.
Bize mi lan?
O kadar basmaya gerek yoktu ya. Daha neredesin?
Bize değil değil mi? Ah şuna.
Bu izmariti yiyeceğim mi?
Bakayım. Sal biraz daha büyüsün.
Hadi Allah sana.
Şimdi onlar gitmez oradan.
Bir balığa 3 iğne girmiş. Demek ki anca zapt oldu. Ananıyım. Elime girdi. Benim montun şarjı bitti herhalde ya.
He?
Üşümeye mi başladı?
Bakayım. Bitmiş ya lan.
Aa.
Ne çabuk be.
Mont cacık.
Montun şarjı bitti. 10 binlik bataryayı yedi.
Hadi ya.
Akü bitti.
Ama akı yok. Aa geldi yine pata pata.
Çok yakıyor çok. Bu mont.
Neyse güneş açtı. Bak tam zamanında
Bu mont çok yakıyor ama güneş açtı doğru.
Bir de güneş enerjisi var.
Osman pazarlamaya söyleyelim. Şahan Gökbakar'a. Kahvaltı zamanı. Evde hazırladığımız sucuklu yumurta. Hop. Çöpü içine koyalım. Domates. Şu kabı aç.
Hangi?
Yeşil kapağı aç. İsviçre'de otelden getirdiğimiz kaşık.
Bak bak. Paşabahçe'den dörtlü set.
Çok iyi.
Görüyor musun? Laps diye dört tane nasıl sığmış.
İyi sığdırmışsın vallahi.
Ya.
Tamam. Ben teşekkür ederim. Ya
<laughs>
orada eklersin. Amasya şekere bağlandık diye.
Aynen.
Motoru kime sattın?
Abdülkadir Koçak.
Şuna yumurtayı da koyalım.
Kaça verdin?
Oo.
Ha, 27. İyi.
Tuz almadık ama.
Efendim.
Kayıt derlemeyi yaptım.
Tamam.
Ama bunu yapamadım.
Tamam, ona bakacağız.
Tamam, bunu yapamadım yani.
Ne yaptın diyor?
Bu olmadı, yoktu.
Anladım. Onsuz olmuyor.
Olmuyor. Ona bir bakarsan sevinirim ya.
Bakacağız.
Tamam abi, hadi görüşürüz.
Tamam, hadi görüşürüz.
Bye bye.
Hadi bay. Şimdi evde de kahvaltı vardı. Dur ben bir atayım bakayım şöyle. Günaydın, denizdeyiz. Kahvaltı zamanı bizde. Közde kahve.
Sen niye öyle oturdun?
Öyle iyi.
Tavaya yer açın. Şuraya koyayım mı? Şu benim herhalde.
Hı hı.
Bitti mi ki ekmek?
Abi bir tane daha var.
Ha. Ekmek. Buna da zeytinyağını falan koymuştum.
Tuz koymamışsın.
Tuz biraz attım da. Ne kadar şey oldu bilmiyorum. Şöyle bir banalım. Çatal almayı unutmuşuz ya.
Allah laps yapıyor.
Yumurtayı ben haşladım. Görüyor musunuz içine? Ne güzel. Altın sarısı. 3 ekmek, 4 ekmek aldık. Biri kaldı.
İyi kahvaltı yaptık. Nasıl hiç kenarda uğraşmadık. Tertemiz. O mis gibi. O adam öyle gitti. Şimdi de böyle gidiyor.
Buraya level atlamamın bir közde kahve falan gelmesi lazım buraya.
4 metre de yok ya.
Tavanın son hali.
3,5 metrelik tekne koydu adam oraya.
Ancak bu kadar güzel sıyrılabilirdi.
Bak ye. Balık.
Kahvaltıyı yaptık. Şimdi ikinci round.
Bak oradan balığı veriyor. Balığı veriyor. Ya denizde kahvaltı yaptım ya. Ne istiyorsun?
Neydi? Bir adisyon gelse 5000 lira.
He?
Bir adisyon yapsalar 5000.
Denizde yani.
Martı yakaladılar.
<laughs> Hepsi sülalecek toplandı görüyor musun? Bak buradakiler de geliyor.
Yardım ediyor tabii. Hepsi gelecek şimdi ona.
Bu ne ya?
Niye böyle oldu?
Yani akraba sülale bunlar. Çingene, çingene bunlar ya. Ha?
Bence gitmiyor.
Dur bakayım ne tutuyorsunuz bakalım. Bir balık, iki balık, üç balık, dört balık. Sen de
Bir.
bir balık
Abi benim yine kıramadım.
kaybettin. Çok mu geliyor? 1, 2, 3.
3 adet.
Şu an iyi. Demin kaynatıyordu burayı.
Şu an olması gerektiği gibi oldu.
Tabii. Suyu şu an düz. Bence yine bu balık var.
Ya yeni yaşam ya.
Baksana. Küçük kırlangıç sarısı. Aynen. Çok fazla kafa. Çinekop olacak hali yok. Bir de geliyormuş çinekop. <laughs> Yok ama bu kafa onun kafası değil.
Kırlangıç geldi.
Aynen.
Küçük.
Belirtti kendini.
Ne geliyor? Kırlangıç mı? Şeyse bana doğru dön.
Yok ya, istavrit büyük ihtimalle kolyoz da olabilir.
Evet. Kolyoz mu, skolyoz mu bakacağız. Parladı bir şey. Kırlangıç lan. Oğlum amcam attı bunu. Niye geldin geri aldın bunu?
O da
Yani ben işaret koydum ona.
Öldüreyim.
Ya niye öldürüyorsun hayvanı ya?
Sal gitsin.
Demedik.
Zaten Yunuslar da önümüzde. Yunuslar bize doğru getiriyor balığı.
Hadi.
Ben şimdi Yunuslara doğru atacağım. Çekeyim hemen acil.
Aşağıda sardılar ya.
Çabuk hemen çekeyim, hemen çekeyim, hemen çekeyim.
Bunu götürün ya. Bunu götürün.
Tam Yunusların üstüne doğru attım. Bak balık burada, burada getiriyor.
He?
Bak Yunus hemen şurada. Şurada Yunus var.
Vallahi şaşırdık. Oradan mı buradan mı?
Vallahi bir o yana dönüyor. Şey gibi ya. Tavaf edip duruyor seni.
Bugün Yunus peşinde koştuk anca.
Ha o tarafa atayım ben de ne olacak?
Bir o yana dön.
Lan nereye attın lan?
Ya seni girecek abi bir şey olmaz. Karışsan olacak. Aha önümüzdeler.
Nerede?
Aha.
Dur ben de o yanına atayım. Hadi. Ya bu yandan da gidiyor bak.
Hadi bay bir tane daha adam lazım dört kenarda tamam.
Ha.
Seninki nerede olsan? Bizi pas geçti bunlar.
Yok ya vallahi sürükleyip götürüyorlar ya vallahi. O neydi lan? Şimdi biri zıpladı balığın aşağı geri gitti.
Tamam.
Senin yoksa Kur'an'ın ağzını burnunu yüzü ne zaman?
Öğlen oldu, deniz yattı. Çarşaf oldu deniz. Saat 1 olmuş.
Hala
Biraz daha takılıp çıkacağız. Şimdi hava çok ısındı. Isıtmalı montumu soğutmaya açacaktım ama şarjı bitti. Çok yakıyor bu ya. Vallahi. Çok yakıyor. Bunun tüplüsü varsa tüp taktıracağız buna. Yedek batarya lazım. Bir saatte bitirdi 10.000'i. Bayağı ısındı. Güzel oldu hava. Su da sıcak. Yüzülür bile var ya bu havada. Biz şimdi İzmarit'e döndük. İzmarit tutacağız. Oğuzhan çekti.
Şey olsaydı o kamış böyle şey değil, sarıların sülo değil.
Çekiyor, geliyor bir tane. Bir de geziyor bak, arkaya doğru gidiyor. Alta gidiyor.
Sen çok aşağıda tuttun, yedirdin yemleri.
Yok daha gidiyordu. Giderken durdurdum. Geldi.
Daha ayna vermedi. Kırlangıç. Allah seni davul etsin ya.
Ya arkadaş ya. Seni mi bekliyoruz biz burada?
Getir buraya. Sarıları sülo.
Sülo değil.
O zaman kırlangıç küçük.
Sülo.
Süloymuş.
Avımız bitti. Bir avın daha sonuna geldik. Şimdi tekneyi yıkayacağız. Balıkları dışarı alacağız. Kürek, motor hepsini dolaba koyup çıkacağız.
Burası kirlenmiş.
Balığı aldık, temizledik. Şimdi eve gidiyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz.